Selam arkadaşlar, merhaba. Ben Hatice. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz. Bugün benim için farklı birkaç şey var. Öncelikle onlardan bahsedeyim. Artık cumartesi günleri sadece video atmaya karar verdim. Çünkü video dağılımı benim profilimde aşırı derecede düzensiz ve belli bir günü yok. Kafama ne zaman eserse gibi bir günü var. <laughs> Ondan kurtulmak için sadece cumartesi günleri video atmaya karar verdim. Ve bu hafta normalde bir video atmayacaktım. Çünkü bu hafta gerçekten birazcık böyle yoğun. Ruhsal olarak da birazcık böyle kötü. Öyle olduğu için neyse öyle bir karar vermiştim sonuç olarak. Dedim ki en azından bir video çekeyim. En azından bir çabam olsun. Ojelerim birkaç gündür benimle olduğu için artık birazcık çıktı. <laughs> Ve değiştirmeye vaktim yok. Yarından sonra artık vaktim olacak bir şeylere. Bir yandan açık öğretim okuyorum. Bir yandan normal hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Bir yandan AGS'ye çalışıyorum. Böyle bunalmış hissettiğim bir süreç, tamam mı? Bu konuyu geçiyoruz. Bugün konumuz bu değil. Kesinlikle bu değil. Bugün makyaj yaparken biraz konuşalım. Hem makyaj yaptığımız için enerjimiz yerine gelsin hem de farklı bir konudan bahsetmiş olalım diye böyle bir konsept belirledim kendimce. Makyaj bazı olarak Maybelline'in bu makyaj bazını kullanacağım. Bu aşırı derecede nasıl biliyor musunuz? Bir rengi yok böyle, çok bir şey vaat etmiyormuş gibi duruyor. Ama o kadar ferahlatıcı ki <laughs> sürünce bunu harbiden hissediyorsunuz. Bugün de ne konuşacağımız konusunda birazcık kararsızdım. Video konularımı şöyle seçiyorum. Böyle birinde bir video görüyorum, bir içerik görüyorum. O sadece bunu bir cümle olarak falan geçirmiş oluyor. Sonra bu benim çok hoşuma gidiyor bu konu. Diyorum ki bu konu hakkında konuşalım. Ya da bir kitap falan okuyorum. Okuduğum bir kitapta böyle anlattığı bir konu gerçekten hoşuma gidiyor. Sonra diyorum ki evet, ben bu konu hakkında böyle daha uzun konuşayım. Hem kendi bakış açımı değiştirebilirim. Hem kendime farklı bir bakış açısı sunarım. Hem de beni takip eden insanlar da bu konu hakkında birazcık bilgi sahibi olmuş olur. Hangi videomda gerçekten böyle bilgilendirici bir konuşma yaptı Hatice? Uzaktan baktığınızda hiçbir videomda. Eskiden daha çok buna odaklı videolar çekiyordum. İlk başladığım süreçte. Çok da bir zaman olmadı galiba. 4 ayda 5 ay oluyor. Aynen 5 aydır falan YouTube'dayım. Neyse. Saçım şekil almıyor ama en azından artık şu ön kısmı benim saçım aşırı derece basık oluyordu. Artık o dertten bir süreliğine kurtuldum. Şimdi ben fondöten kullanmıyorum, tamam mı? Fondöten kullanmadığım için Nivlab'ın bu güneş kremini kullanacağım. Ama bu güneş kremi renkli bir güneş kremi. Yani fondöten etkisi veriyor. Ama kesinlikle cildinizde böyle birebir uyumlanmasını falan beklemeyin. Ben şeyden dolayı seviyorum. Böyle birazcık da bronz ve koyu duruyor. Evet, yüzüme sürünce gerçekten benim yüzüme uygun değilmiş gibi duruyor. Ama ben onu sürünce zaten sadece yüzüm görünüyor yani. Hoşuma gidiyor.
Neyse. Bugün hiçbir acelem, yetişeceğim hiçbir yer, yapacağım hiçbir iş. Yapacağım işler çok bu arada ama bir yere yetişmem gereken bir iş değil. O yüzden <laughs> çok rahat bir şekilde makyaj yapacağım için mutluyum. Biraz bunu dağıtalım, az gelirse biraz daha alayım. Ve konu olarak, sonuç olarak ben konularımı böyle seçiyordum ve uzun zamandır net olarak bir konu bulamıyordum. Bu yüzden videolarımın çoğu da böyle vlog ya da yaptığım şeyler üzerine falan oluyordu. Ben de birazcık böyle bir düşündüm, düşündüm. Sonra bugün bir podcast kanalında bir cümleyle karşılaştım. <laughs> Bir etkiyle, Didero etkisi. Bunu daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Ben ilk defa duydum. Ama anlatınca anladım ki hayatımızda böyle sıkça duyduğumuz bir şeymiş. Aslında sadece adını bilmiyormuşuz yine. Yani öncelikle direkt başlığı anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. TikTok'ta büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Bu TikTok'ta aşırı derecede çok paylaşıldı. Bir tane kadın, kim olduğunu bile anlamıyorum. Çok mantıklı bir isim de olabilir. Çok alelade bir isim de olabilir bunu yapan. Bir gün gidiyor kendine böyle aşırı derecede kaliteli bir şey alıyor. Ruj. Ve ondan sonra o ruju kullandıktan sonra fark ediyor ki ben artık hayatımda kötü bir ruj kullanamam. Çünkü en iyisini hak ediyorum ve en iyisi bana çok yakışıyor diyor. Bu videoyu daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Bunu bir kişi böyle paylaşmış, tamam mı? O bir kişi paylaştıktan sonra herkes bunu alıntılayıp alıntılayıp ay şöyle bir hikaye varmış ya, ben kendimde bu özelliği fark ettim falan diye paylaşıyor. Harbiden bu kamerada da iyice böyle ben buradayım dedi yani sürdüğüm şey. Şimdi bu liquid diyeyim ama hani her nasıl okumayı seviyorsanız, like it artık nasıl okumayı seviyorsanız bunun kapatıcısını aldım ve iğrenç bir kapatıcı. <laughs> Beaulis kullanıyordum bundan önce, hani çok da kaliteli markalar kullanmadığım için burada ahkam kesemeyeceğim tabii ki ama bu aşırı kötü. Yani ucuz bir şey alacaksan bunu alma. <laughs> Beaulis al, bundan çok daha iyi. Çünkü o böyle sürdüğünde bir gerçekten pütür pütür durmuyor, tamam mı? İlk kullanmaya başladığın zamanlarda özellikle. Onun haricinde de bu vermesini istediğim bir aydınlık var ya, tamam çok ıslak bitişli falan değil yani Beaulis sonuçta ama bundan iyi ya. Şuna bak, bu daha yeni yani. Bunun içi full. Ucuna gelene bak. Boşluk. Koskocaman bir boşluk. Aman her neyse, bugün sonuç olarak mecburen bunu kullanacağım. Rengi de kesinlikle hiç hoşuma gitmedi. Diğerinin içinde çok az olduğu için bunu kullanıyorum ama diğeriyle ben bunu karıştırsam nasıl durur acaba? Diğer kullandığım da bu. Renk olarak ne kullanıyormuşum? 132 numara kullanıyormuşum bunu da. Bundan aşırı derecede memnundum. Neyse, böyle uzun saçma sapan bir video olacak yani, anlayacağım. Baksana şununla şunun arasında renk farkına bak. Bu bildiğin sarı yani. Diğeri. İlk sürdüm. 10 numarası 131 arkadaşlar. Kötü. Bu kesinlikle kötü. O kadar kötü ki. Kötü kelimesinden başka bir kelimeyi hak etmiyor. Kötü. Bunu da fırçayla dağıtmayı sevmiyorum. Elimle dağıtacağız.
Arkadaşlar şöyle. Far mı kontür mü emin değilim. Bu kontür alabileceğiniz, bu fiyatlara alabileceğiniz en iyi kontür. Önce kontürümü süreyim. Sonra size bunu özetleyeceğim. Şimdi Diderot'un hikayesine ve neden TikTok'ta gördüğüm bu saçma şeye benzettiğimi açıklayacağım. Bu da şöyle. Didero adında bir insancık varmış, tamam mı? Küpe takmayınca eksik hissetmek. <laughs> Didero adında bir adam varmış, tamam mı? Bu adam bir gün çok normal standart bir hayat yaşayan bir insan yani. Kendisine kırmızı bir sabahlık alıyor. Sonra bu kırmızı sabahlık Diderot'un çok hoşuna gidiyor ama kendi kullandığı normal kıyafetlerden çok daha lüks bir sabahlık olduğu için zamanla artık kendi kıyafetlerinin bu sabahlığa uygun olmadığını düşünmeye başlıyor. Şey diyor yani, ben bu sabahlığı kullanıyorsam, yani kendi standartlarımı burada inşa etmeye çalışıyorsam ya da bir kere kendi standartlarımı buraya getirdiysem neden artık ev içerisinde günlük giydiğim kıyafetler seviyesi burada? Neden her hayatımın her köşesinde kaliteli kıyafet kullanmıyorum? Kıyafetlerini değiştiriyor. Ondan sonra ben bu kadar kaliteli giyiniyorsam neden evimdeki eşyalar bu kadar kötü? Evindeki eşyaları değiştiriyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Hayatını sırf bir sabahlık yüzünden, sırf bir kırmızı sabahlık yüzünden hayatını baştan aşağı değiştiriyor. Bu yüzden olduğu konumdan çok daha berbat ve fakir bir konuma düşmek zorunda kalıyor. Bunun tek bir sebebi gerçekten kendi standartlarını kendi isteğiyle çok çok yükseğe koyması ve bunun yüzünden de bu fakir konuma, daha kötü bir konuma gelmek. Şimdi ben bunu duydum. İlk başta duyunca bana dedim ki yani kimse bunu yapmaz. <laughs> Hani gerçekten kimse bunu yapmaz. Sonradan fark ettim ki hani bu dinlediğimiz diğer o TikTok'ta veya orada burada dinlediğimiz diğer hikayelerin çoğu ana teması aslında buradan çıkıyor. İnsanlar kendi standartlarını kendi elleriyle kendileri yükseltiyorlar. Sonra da yaşadıkları hayatı sorgulamaya başlıyorlar. Ben daha iyi bir konumda, daha iyi bir yerde olabileceksem neden şu an bu konumdayım? Neden şu an hala bunları, eski tercihlerimi neden hala devam ettiriyorum diye sorgulamaya başlıyorlar ve sırf kendi gözünüzde kendiniz daha iyi gördüğünüz için daha iyisine layık olduğunu düşünmeniz bu. Ama bak, burada bir sıkıntı yok, tamam mı? Herkes kendisini daha iyi bir konumda görmeye, düşünmeye, hissetmeye ihtiyaç duyuyordur, layıktır yani bence. Sen gerçekten içten bir şekilde nerede olman gerektiğini hissediyorsan bence zaten oraya aitsindir. Hayal ettiğin, bu düşüncelere daldığın hiçbir şeyin bomboş yere olduğunu düşünmüyorum. Ya da bir şeye bir kere ulaştıysan evet, ondan sonra da o şeye ulaşman senin hakkındır gibi geliyor bana. Yani sana bir kere bir konuda iyi davranıldıysa bundan sonra da iyi davranılmalıdır. Sen o davranış hak edecek davranışı değiştirmediğin sürece, yani Birilerini kullanıp bir şeyleri sömürmek anlamında söylemiyorum ama bana da öyle geliyordu. Ta ki bu hikayedeki eksik noktayı fark edene kadar. Bu hikayenin bence gerçekten en eksik noktası kendi standartlarını sen belirlemene rağmen kendine göre belirlemeyi unutuyorsun. Evet, sen daha iyisini hak ediyor olabilirsin ama şu an her şeyini baştan aşağı daha iyi bir konuma getirip daha iyisini alabilecek bir gücün yoksa, yani buna sahip değilsen bunu hak ediyor olman bir şey değiştirmiyor. O zaman onları yapabilecek kadar iyi işler başarmalısın ki onlar senin normalin olmalı. Şimdi Didero etkisini size direkt böyle Google'layıp orada direkt yazan şeyi anlatacağım. Tam olarak hala anlatamadıysam söylemek istediğim şeyi. Bireyin mevcutta sahip oldukları eşyalarla uyumlu olan yeni ürünleri satın alma eğilimi göstermelerine verilen addır. Ama bunun sayesinde dediğim gibi kendi hayat standartlarını daha iyiye götüreceğim derken her şeyi daha da mahvetmek ve bunun çok çok geç farkına varmak, aynı bu hikayede olduğu gibi. Ya bu düşünce arada bana da geliyor ama nasıl biliyor musunuz? Nasıl anlarda geliyor daha doğrusu? Mesela geçenlerde yaşadığım bir olayla örneklendireyim, tamam mı ben bunu? Pijamayı takım olarak giymeyi çok seviyorum. Ya ben aldığım her şeyi takım olarak giymeyi çok seviyorum. Mesela takım olarak ceket pantolon aldıysam onu da sürekli takım olarak giymeyi seviyorum. Bazen o bir kaliteymiş gibi geliyor yani bana. Mesela eşofman takımını eşofmanın altını giyip üzerine başka bir şey giymektense eşofman takımı olarak giymek ya da tight crop takımını tight crop takım olarak giymek. Evet, o aynı renk olsun ya da aynı simgeleri barındırıyor olsun içinde. Tam olarak o görünüş benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ben bunu düşündüm ama evde öylesine giydiğim böyle saçma sapan takımlar var. Yani eskiden şeyi çok seviyordum. Sadece pijama altı almayı çok seviyordum falan. O zamanlardan kalan böyle pijama altlarım vesaire. Böyle çok saçma şeyim var kıyafetim. Ev kıyafeti olarak geçen, normal hayatımda giymediğim ama gündelik hayatta giydiğim, yani gündelik ev hayatında giydiğim kıyafetlerim. Sonra ben kendimde asıl sevdiğim şeyin bu diğer taraftaki olan şey olduğunu fark ettikten sonra çoğu kıyafetimi attım. Yani gündelik ev hayatında giydiğim çoğu kıyafeti atıp sadece pijama takımlarım veya evde giyebileceğim sadece böyle takım olarak meşleyebildiğim şeyleri bıraktım, tamam mı? Bayağı birçok şey attım ama şu an dönüp düşününce pişman değilim. Bu etkide olmayan şey bende şu, onun yerine hemen yenilerini koymak. Ben böyle bir şeye kalkışmadım. Dedim ki bir şeylerin olacağı varsa bu zamanla olur zaten. Hani daha iyisini, daha kalitelisini, daha içinde böyle iyi hissedeceğin şeyleri alacaksan bunları zaten zamanla başarırsın. Bir anda her şeyi atabilirsin ama bir anda her şeyi yerinden yerine koyamazsın. Bir anda her şeyi kırabilirsin ama bir anda her şeyi düzeltemezsin. Aldığın tek bir ürün sana kendini, ne bileyim, ben bunu alınca da kendimi çok iyi hissetmiştim. Sandım ki bunu aldıktan sonra artık Maybelline kalitesine yükseldim ve Ne bileyim işte bir şu marka yerine ben artık bunu tercih edebilecek standartta bir insanım. İşte markaların bana göre bu arada tipleri var. Yani markaları kullanan kız tipleri var. Mesela bu pasteli kullanan bir kız tipi var yani benim gözümde, ya da Maybelline'i kullanan ya da işte Dior'u kullanan kız tipi var gözümde. Hepsi birbirinden böyle apayrı tipler. <laughs> Ama gerçekten bir kız o markayı kullanıyorsa genelde bence o görünüşü yansıtıyormuş gibi geliyor bana da. Kim istemez ki en iyisi olmayı, en iyisine layık olmayı, ama bazı şeylere en iyisine layık olmak da dahil. İçten bir şekilde hissetmiyorsan zaten o noktaya asla gelmiyorsun. Ve bunu hissetmek demek şey değil. Ben bugün söyledim kendime her şeyin en iyisine layığım. O yüzden ben artık her şeyin en kalitelisini kullanmak zorundayım değil. Bazen bir hissiyat oluyor. Gerçekten bunu hak etmiyorsam daha kötüsüne, daha azına tamam demeyeceğim hissiyatı. Bunu hissetmeye başladıysan eğer zaten daha azını asla kabul etmiyorsun. Bu yüzden istemesen bile hayat standartların artık o yöne doğru evrilmeye başlıyor. Açıkçası ben herkesin kalitesini kendisinin oluşturduğunu düşünüyorum. Nasıl derseniz, senin takıldığın insan da, senin takıldığın çevre de, seninle birlikte olan insanlar da, bizim seni hiç tanımamamıza rağmen yanında gördüğümüz insanlar da bence senin kaliteni oluşturuyor. Yalnız olmak yerine başkalarıyla takılmak gibi bir his. Yani bunu tercih eden insanlar vardır. Onların kalitesi vardır. Senin veya benim gözümde hiç fark etmez. Bir de bunu tercih etmeyen insanlar vardır. Evet, sen onlara yalnız gözüyle bakarsın belki ama onun artık bir kalitesi vardır. O kadar alışveriş yaptık ama kaş sabitleyici almak bize nasip olmadı. <laughs> O yüzden bunun nasıl, bu da sadece şu an tarıyor yani, hiçbir şey yapmıyor çünkü bitmiş. Ha dedim ya, bu arkadaş çevresinden bile anlaşılıyor. Bu anlattığımız olayla bence birebir. O da şu şekilde: sen gerçekten daha iyisini hak ettiğini, daha iyisine layık olduğunu düşünüyorsan, daha kötüsüne tamam demiyorsan bu senin hayatın her alanında geçerlidir. Zaten sen izin verdiğin sürece hayatında olan her şey bu şekilde gerçekleşir, bu şekilde olur. Eğer sen kaliteni düşürecek bir eşya kullanmaya izin vermiyorsan kendine, zaten o kalitesiz şeyler senin hayatına çekilmez. Sen kalitesiz insanların hayatına girmene izin vermiyorsan zaten o kalitesiz insanlar da senin hayatına çekilmez. Onlarla aynı ortamda bulunmazsın. Çünkü aynı bakış açısında değilsin, aynı düşünce tarzında değilsin. Ve bu Didero etkisini daha çok şeyde kullanıyorlar. Bu tüketim çılgınlığı ya artık bizim yaşadığımız bu çağ ve bu evren. Herkes her şeyi herkesten özeniyor ve bir şekilde başkalarına uyum sağlamak için, onlar gibi olmak için onların yaptığı şeyleri yapmak istiyorsun. Onların kullandığı eşyaları kullanmak istiyorsun. Daha fazla benzemek istiyorsun. Daha fazla ortama ayak uydurmak istiyorsun. İşte hep bir şeyleri daha fazla istiyorsun. Bu etki de bundan geliyor. Yani sen daha iyisine layık olduğunu düşünüyorsun. Görüyorsun, bakıyorsun. Evet, çok çok beğendiğim bir influencer var ve gerçekten her şeyin en kalitesini, en iyisini kullanılıyor.
Benim çoğunun adını bile söyleyemediğim birçok markayı kullanıyor. Sen diyorsun ki o buna layıksa ben de onun kadar iyiyim. Hatta ben belki ondan daha da iyiyim. Ben de ona layıkım. Layıkım değil, layığım. <laughs> Ben de ona layığım. Yani evet, o bunu hak edebiliyorsa, o bunu alabiliyorsa, o bunu başarabiliyorsa ben zaten diyorsun ve onun yaptıklarını kopyalamaya başlıyorsun. Bu yüzden artık şu an içinde bulunduğumuz çağda her şey birbirinin kopyası, herkes birbirinin kopyası, her yaptığınız başka biri tarafından özeniliyor ve başka biri tarafından eleştiriliyor. Ama eleştirenlerin çoğu sizi gerçekten beğenmedikleri için eleştiriyorlar. Çoğu da sizi böyle kıskandıkları için diyeyim artık. Yani hani kimse kimseye durup sadece tek bir tane özelliğini kıskanmıyor olabilir, tamam mı? <laughs> Kimse gerçekten durup aa, Hatice'nin de şuyu varmış, ben Hatice'nin her şeyini kıskanıyorum. Bundan bahsetmiyorum. Bazen senin sahip olduğun ya bir şeyi alabilmeni bile bazı karşındaki insan kıskanıyor olabilir. Sen yapabiliyorsun, o yapamıyorsa eğer bu onda bazı dürtüleri istemeden içten böyle herkes buna hasetlenmek zorunda olmayabilir ama kıskanmakla hasetlenmek bence ayrı şeyler. Bazen gerçekten bir şeye sırf sana ait olmadığı için kıskanabiliyorsun. Bu da bence tam olarak öyle bir muhabbet, öyle bir konu. Bu da çok güzel bir rimeldi. Ta ki ben bunu böyle kenarlarına sürene kadar hepsi buraya böyle doldu. Yapmayın öyle şeyler, yapmayın. Geçen gün bununla bir tane video attım, tamam mı? Kızın teki de bana yazmış ki alt kirpine sürdüğün nasıl görünüyor? Efektten dolayı anlamadık çünkü zaten görünmüyor. Hani ben yaptığım bir şeyi zaten efektsiz bir şekilde yakından gösteririm ki videolarımda normalde efekt yok zaten ama ben alt kirpiğime belli olacak kadar bir rimel sürmüyorum ki alt kirpiğim var <laughs> denecek kadar rimel sürüyorum. Normalde zaten hiç sürmüyorum da arada bir içimden geliyor. Bugün olduğu gibi. Konumuz yine döndü dolaştı ve aynı yere bağlandı. Başkalarını kıskanmanıza, başkalarının elde edip de sizin elde edemediğiniz ne varsa bunu kıskanmanıza hiç gerek yok. Neden? Sen onu istiyorsan, onu şu an elde edemiyorsan şu an çabalamadığın içindir. Sen kalkıp bir şeyler için çabalamaya başlarsan onu zaten elde edebilirsin. Yani bir makyaj malzemesini alamıyor olabilirsin ama sen buna sahip olmak için, bunu almak için çabaladın mı, uğraştın mı, gidip iş buldun mu ya da işbirliğine başvurdun mu? Hiçbir şey yapmadıysan zaten bunun karşılığını alamazsın ki. Hayat bazen etki tepki meselesidir. Sen böyle bir şeyleri yapmalısın ki bunların belli karşılıkları, belli sonuçları olsun. Uzun zamandır favori kombom da bu. Bunu zaten bayılıyordum. Bu çok güzel. Rengi her şeyiyle böyle. Bunda bir numarası falan var mı? Bilmiyorum ama Wet n Wild'ın şu hafif daha koyu, tamam mı? Bunun pembesi de var. Normal sadesi de var. Bir tık daha açık rengi de var galiba.
Onları da daha önce denemiştim ama onlar böyle yine güzel ama bu kadar değil. Bu aşırı derecede güzel. Böyle sürdüğünüz çoğu rujla meşlenebilecek bir şey zaten. Mat bir şey sürün ve bu onu harika bir hale getirsin. Renginden de ödün vermesin. Böyle çok güzel. Bunu şimdi kullanacağız zaten. Sonuç olarak gerçekten ben her konuda böyle düşünüyorum. Birazcık böyle bir sen uğraş, sen çabala. Bunun sonucunda zaten istediğin her neyse sana gelecek, tamam mı? Buna inan ama buna gerçekten inan. Öylesine laf olsun diye söylemiyorum. Bazen bazı şeyler de inancındır. Onun için ettiğin duadır ya da onun için beslediğin istektir. Çünkü mesela düşün, bu ürün 10 kişiye verilecek, tamam mı? Ben bu ürünü 10 kişiye vereceksem bunu en çok isteyen 10 kişiye veririm, değil mi? Sonuçta bunun da bir değeri var. Bunu hiç istemeyen, sadece öyle bir anlık aklına gelmiş ve ha keşke şu olsa ya diyen birisine vermem mi sizce daha kıymetlidir? Bunu daha kıymetli bir hale getirir. Yoksa gerçekten bunu almak için lütfen ya lütfen diye her gece istemiş birisine vermem mi bunu daha kıymetli bir hale getirir? Yani hangisinin elinde gerçekten değer bulur? Bazen hayat da böyledir. Size verilen bir şey, verilmesini istediğiniz bir şey sizin elinizde gerçekten kıymet bulacaksa eğer size zaten gelir. Sahip olmak istediğiniz şey gerçekten o hak ettiği kıymeti verebilmeniz, değeri verebilmeniz için birazcık da kendinizde bazı değişimler yapmanız lazım. Kendi içsel olarak bazı şeylerinizi değiştirmeniz lazım. Videoyu çekmeye başladığımda aslında böyle bir yere bağlayacağım ben de düşünmüyordum. Ama şu an konuştukça daha da böyle anlam bulmaya başladığımı <laughs> düşünüyorum. Sen gerçekten bir şeyleri hak ediyorsun. Gerçekten çok şeyi hak ediyorsun. Ama bu hak ediyorsun dediğim şeyler sen sırf başkasını görüp onu elde etmek istedin, ona sahip olmak istedin, özendin ve onu kıskandığın için olan şeyler değil. Böyle biraz düşün, tamam mı? İçten bir şekilde istediğin çok şey var. Aslında başkasını da görüp bu keşke bende olsa ya dediğin şeyler dışında bunu istemek yerine seni gerçekten içten şekilde istediğin o asıl şeylere odaklanırsan ne buna karşı bir isteğin kalacak ne de böyle bir gereksiz başkasında gördüğün şeylere aa keşke bende de olsa dediğin hallerin kalacak. Yaşadığınız bu Didero etkisini de her şeyi de evren içerisinde dönen her şeyi kendi lehinize çevirebilirsiniz. Evet, ben daha kalitesini, daha iyisini hak ediyorum diyebilirsiniz. Ama ben bunun için çabalayıp her şeyi elde edeceğim zaten, bunu biliyorum diyebilirsiniz. Ya da oturup oturduğunuz yerden aynı bu Didero gibi her şeyi alıp alıp en son en dibe çökebilirsiniz. Yani seçim sizin, hayat sizin. Ben hayata pozitif taraftan ve asıl olması gereken taraftan bakmayı istiyorum. Bana göre asıl olması gereken taraf bu. Makyajım böyle oldu.
Çok da abartı değil. <laughs> Çok da sade de değil. Çünkü far sürünce kendimi böyle şey hissediyorum. Çok şey yaptım. Çok şey. <laughs> Normalde far sürmediğim için. Onun yerine tek bir eyeliner sürüp geçtiğim için normalde bu kadar makyajlı hissetmiyorum. Öyle diyeyim. <sighs> Böyle. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu konu hakkında yorumlarını benimle paylaşabilirsin ve tekrar söyleyeyim ki gerçekten bu etkiye kapılıp gitme. Bu etkiyi kendi lehine çevir ve her şeyi elde et. Çünkü yapabilirsin. Herkes bunu yapıyor. Zaten herkes bunu yapıyor. Sen de yapabilirsin. Kendini sev, doğayı koru ve abone olmayı unutma. Görüşürüz.